Ben İnova Bilişim Çözümlerinden Cüneyt Ateşol. E, Sektörün hızla gelişen bu teknolojiler sonucunda e, merkeze e, çalışanı alarak çalışanın mevcut ihtiyaç ve e, kurum kültürüne ve dönüşümüne uygun bir şekilde e, hızlıca, çevik bir şekilde reaksiyon e, alması yönünde bir e, gelişmeler olacağı şeklinde söyleyebilirim.
Merhaba, Onur Muhammet ben. İnova Bilişim Çözümlerinde eğitim teknolojileri ve raporlama uzmanı olarak görev alıyorum. Ee, bence eğitim sektörü yeni gelişen bu teknolojilere reaksiyonu biraz daha gözleme e, dayalı e, geliştirmeli gerekiyor diye düşünüyorum. E, sonucunda teknolojiyi kullandık demektense sürece yayarak faydalı bir bakış açısıyla e, eğitim süreçlerine dahil etmeli bence.